Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugünkü videomuzda olasılıkla ilgili LGS'de çıkmış olan tüm soruları çözeceğiz. İlk sorumuzdan başlayalım. Şimdi sorumuz şöyle diyor. Aşağıda kenar uzunlukları 2 üzeri 5 mm ve 8 üzeri 4 mm olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu karton kenar uzunluğu 2 üzeri 5 mm olan kare şeklindeki eş parçalara aşağıdaki gibi ayrılarak sırasıyla sarı, kırmızı, mavi, yeşil ve turuncu renklere boyanıyormuş. Her bir kare şekildeki gibi kesilerek boş bir kutuya atılıyormuş. O halde arkadaşlar şöyle yapacağız. Öncelikle bir kenar uzunluğu 2 üzeri 5 olan kare şeklinde eş parçalara ayırıyorsak. Şimdi şu şekilde gördüğünüz şu boyalı şekiller birer kareymiş. O zaman şuradaki kısa kenarımız 2 üzeri 5 ise şuradaki kenarımız da 2 üzeri 5 olacak. O zaman bizim bu kestiğimiz şekiller her biri kare şeklinde. O halde 8 üzeri 4'ü ne yapmamız lazım? 2 üzeri 5'e böleceğiz ki şu şekillerden kaç tane şekil olduğunu öncelikle bulmamız gerekiyor. O zaman 8 üzeri 4'ü bölü diyeceğim. 2 üzeri 5 diyeceğim. Kaç tane böyle küçük karemiz var onu bulmamız lazım. Şimdi 8'i üstün üstünden dolayı 2 üzeri 3 şeklinde yazıyoruz. Dışarıda da 4'ümüz var. Ve paydamızda da yine aynı şekilde 2 üzeri 5'imiz var yazıyoruz. 203 kere 4 kaç yaptı? 2 üzeri 12 yapıyor. Payda da 2 üzeri 5'imiz var. Bölme işleminden dolayı bu arkadaşımızı yukarıya taşıyoruz. O da eksi 5 diye çıkacaktır. Ve o da 2 üzeri 7 olur. 2 üzeri 7'nin üssü değeri kaça eşittir? 128. Yani bizim elde edeceğimiz şu an 128 tane ne vardır? 128 tane şöyle kare şeklinde parçamız vardır. Şimdi bunu bulduktan sonra bundan sonra ne yapıyoruz? Bakın sırasıyla diyor ki sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu. Bakın şu sırayı dikkatli bakarsak sonra yine aynı şekilde sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu şekilde gidiyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ne görüyoruz? Şu sırada 1, 2, 3, 4, 5 yani 5'erli periyotlar halinde devam ediyor. Yani 5 kare sonra yine 5 kare şeklinde gidiyor. O zaman benim şu an elimde 128 tane parça vardı. O zaman 128'i ben ne yapmam lazım? 5'e böldüğüm zaman şu periyotlardan kaç tane olduğunu bulacağım. Kaç defa vardır? 2 kere 5 10 diyoruz. Kalanımız 2. 28'de kaç defa vardır? O da 5 defa olacak. 5 kere 5 25. Kalanımız 3 oluyor. Şimdi bu 3 kalsın. O halde bizim elimizde 25 tane ne vardı arkadaşlar? 25 tane bu şekilde sarı, kırmızı, mavi, yeşil ve turuncu şekilde olan şu kümeler halinde, yani periyot halinde 25 tane bizim elimizde bir şekiller olmuş oluyor.
Bizden soruda ne istiyor? Diyor ki bize bunları kare şeklinde keserek bir torbaya atacakmışız. Sonra bu torbadan rastgele çekilen bir karenin kırmızı olma olasılığı. O zaman olasılığımız ne olacak? Kırmızı olma olasılığı. Yani kırmızı kare sayısı bölü tüm kare sayısı diyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim elimizde şu an 25 tane şurada periyotlar vardı. O halde şöyle diyeceğiz. 25 çarpı, şimdi bu periyodun içinde kaç tane kırmızı var? Bakın bir tane var. Yine aynı şekilde ikinci periyotta kaç tane var? Yine bir tane. O zaman bunlardan 25 tane olduğuna göre 25 çarpı 1'den şu an 25 tane kırmızımız var. Peki toplam tüm kare sayımız kaç tane zaten? 128 tane kare vardı. Bölü 128 diyoruz. Peki şurada unutmadığımız bir şey var. Bak kalanımız ne demiştik? 3 demiştik. Bu 3 ne anlama geliyor? Yani biz 25 tane şöyle periyotlar halinde yaptıktan sonra en son elimde 3 parça kare kalıyor. En son elimizde şöyle çizeyim. 3 parça kare kalıyor. Peki bunlar nelerdi? Sırayı bozmadan sarı, kırmızı, mavi şeklinde. Son üçlüsü de sarı, kırmızı ve mavi olacak. Yani şu kalan üçü de bu şekilde kullanıyoruz. Peki bu son kalan üçlünün içinde kaç tane kırmızı var? Bir tane kırmızı olduğu için o kırmızıyı da ekliyorum. O zaman bizim toplamda kırmızı kare sayısı kaç tane? 26. Toplam kare sayımız da 128. Bunu 2 ile sadeleştirdiğimizde 13, 2 ile sadeleştirdiğimizde 64 olacaktır. Cevabımız da C seçeneği olmuş olur. İkinci sorumuza geldik. Kenar uzunlukları 1 metre ve 9 metre olan dikdörtgen biçimdeki bir halının ön yüzü şekildeki gibi farklı renklere boyanmıştır. Bu renklerin her birinin kapladığı karesel bölgeler alanları birbirine eşittir. Şu an 9'a 1 santim olan bir halımız var. Biz bunu bu şekilde 9 tane renge boyamışız. 9 tane eş parçalara bölmüşüz diyor. Bu halı parçalarda aynı renk olmayacak şekilde iki parçaya bölünecektir. Buna göre bu parçalardan birinin boyalı yüzünü alanının diğerinin boyalı yüzünü olan alanının iki katı olma olasılığı kaçtır? Şimdi iki parçaya böleceksek arkadaşlar şöyle düşünelim. Şöyle yapsak mesela şurada bir tane siyah renk kalıyor. Diğer tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bu parçalarda ne olması lazım? Aynı renk olmaması lazım. Yani aynı renk olmayacak. Şimdi şu o halde aynı renk olmayacaksa şu bağlantı yerlerinde bunları kesmemiz lazım. O zaman 1'e 8 şeklinde bunu ne yapabiliriz? Kesebiliriz. Bakın 1'e 8. Sonuçta toplamlar ne olması lazım? 9 parça oluyor. Peki şuradan kesmiş olsaydım Bu tarafta 2, diğer tarafta 7 parça kalmış olacaktı. 2'ye 7. Şuradan kesmiş olsaydık 3'e kaç olacaktır? 3'e 6. Peki şuradan kesmiş olsaydık 4'e 5 olacaktı. Şuradan kesmiş olsaydık o zaman 5'e 4 olacaktı. Şuradan kesmiş olsaydık 6'ya 3 olacaktı. Ve şuradan kesmiş olsaydık sol tarafta 7 parça, sağ tarafta bu şekilde 2 parça kalmış oluyor. En son buradan kesmiş olsak sol tarafta 8 parça, sağ tarafta 1 parça kalıyor. O halde bizim toplam durum sayımız kaç tane oluyor? Bakın sayarsak şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane durumumuz var. Peki bizden ne istemişti? Bu parçalardan birini alanı diğerini alanın iki katı olma olası. Bakıyoruz. Birbirine alanı iki katı olan iki durum var. Ya 3'e 6 olabilir ya da 6'ya 3 olabilir. O zaman birbirinin iki katı olma durumu 2 tane var. O zaman istenen durumumuz 2. Toplam durum sayımız da 8 oluyor. Bu 2 ile 8'i sadeleştirdiğimizde o da 1 bölü 4 olacaktır. Cevabımız da B seçeneği olur. Üçüncü sorumuza geldiğimizde aşağıdaki tabloda nokta ve çizgi karakterleri kullanılarak tanımlanmış rakamlar verilmiştir. Bu rakamlara karşılık gelen karakterlerle oluşturulan iki basamaklı doğal sayıların tamamı. Bakın dikkat edelim. Tüm iki basamaklı sayıların tamamı aşağıdaki gibi özdeş kartlar yazılıp boş bir torbaya atılmıştır. Öncelikle biz tüm olası durum sayısı, yani tüm olası durum sayısını nasıl yazacağız? Tüm iki basamaklı sayı diyor. O zaman en küçük iki basamaklı sayımız nedir? 10. Sonra 11, sonra 12 diye yazıyoruz. En büyük iki basamaklı sayımız kaç oluyor? 99 oluyor. Peki burada kaç tane sayı olduğunu ben nasıl bulacağım? Burada şöyle bir şey size göstereceğim arkadaşlar. Terim sayısı dediğimiz bir kuralımız var. Şunları bir sileyim. Terim sayısı diye size bir formülden bahsedeceğim. Sonuçta bunu LGS'de sormuşlar. Bunun bir daha sorulma ihtimali de olabilir. O zaman şunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Terim sayısı şu demektir. Son terimden ilk terimi çıkarıyorsunuz, bölü diyorsunuz. Artış miktarına bölüp 1 eklediğinizde burada kaç tane sayı olduğunu bulabilirsiniz. Son terimimiz kaçtı? 99. İlk terimimiz kaçtı? 10'du. Çıkarıyoruz ve bunlar birer birer arttığı için 1'e bölüyoruz. Sonra artı 1 diyoruz. 99'dan 10'u çıkardığımızda 89. 1 eklediğimizde kaç yapıyor? 90. O zaman bizim tüm durum sayısı kaç taneymiş? Şu an 90 tane iki basamaklı sayı yazabiliyoruz. Peki bizden istenen şey ne? Bu torbada rastgele bir çekilişte üzerinde nokta sayısı 5 olan kartın çekilme olasılığı. Üzerinde 5 tane nokta olan kaç tane kartımız var? Şimdi arkadaşlar örnek vermiş 10 sayısını yazarken bakın buradaki 10 sayısı önce 1'i kullanmış.
1.4 çizgi şeklinde şunu ikiye ayırdığım zaman bakın şurası 1'i gösteriyor. Sağ tarafta ise 5 tane çizgide 0'ı gösteriyor. Yani 10'u yazmam için 2 tane kart kullanmam lazım. Ve bu 10 yazarken 1 nokta kullanmışım. Mesela 11 yazarken 1.4 çizgi, 1.4 çizgi. Yani şuraya kadar 1, şurası da 1 oluyor. 12 yazarken 1 nokta olan yer 1. 2 yazarken şuradaki kartı kullanıyoruz. Bu da 12. Demek bu şekilde biz iki basamaklı sayılar oluşturacağız. Burada nokta sayısı 5 olan kaç tane sayı olduğunu bulmamız gerekiyor. O zaman birden başlayalım. Mesela 1 yazarsam şu an bir tane nokta var. Bana 4 tane nokta lazım. O zaman ne olması lazım? 14 olabilir. Ya da 1'i yazdıktan sonra 4 noktası olan başka sayımız nedir? Bakın 6. O zaman 4, 5 noktası olan şu an 1 ile başlayan 2 tane sayı yazdım. Bakın 14 ve 16. Şimdi 2 ile başlayanlara bakalım. 2'de 2 noktamız var. O zaman bunu 5'e tamamlamam için 23'ü alıyorum. Yine 2'ye aldım. Yine 5'e tamamlamam için buradan 7'ye alıyorum. Bakın 2 ile başlayan 2 tane sayımız var. 5 noktalı olan. Şimdi 3'lere geldik. 3'te 3 tane nokta var. Bunu 5'e tamamlamam için 2 kullanacağım. 32 olsun. Yine 3'ü aldım. 2 nokta lazım bana. Onu da 8 alacağım. 38. Bunu da kullandık. Şimdi 4'lere geçelim. 4'te de 4 tane noktamız var. Bunu 5'e tamamlamam için 41'i alıyorum. Yine 4'ü aldım. Bunda bana 1 nokta lazım. Bu da 9'u aldım. Bakın 49. Şimdi 5'lere geldik. 5'te zaten 5 tane nokta var. Gerideki sayı da 5 tane çizgi olması lazım. 50. Şimdi devam ediyoruz. 5'te artı işimiz kalmadı. 6'ya geçtiğimizde 6'da 4 tane noktamız var. Bunu bir noktamız gerekiyor. Bir noktada 1'den alacağız. Yani 61 diyoruz. Şimdi 6 yine kullandık. Yine aynı şekilde bir noktası olan bir de neyimiz var? 9 var. Bakın 69'u yazdık. Şimdi sıra kimlere geldi? 7'ye geldi. 7'de 3 tane noktamız var. Yazdık. 2 nokta lazım. 72 yaptık. Yine 7'yi yazdık. Şu an 2 nokta, pardon, 3 noktamız var. Bize 2 nokta lazım. 78'i de yazdık. Sıra 8'lere geldi. 8'de 2 noktamız var. Bunu 3 nokta tamamlamak için 83 yazıyoruz. Yine 8, 2 noktamız var. Bir de bunun 3 noktası olması için 87'yi aldık. Son olarak 9'a geldik. 9'la başlayan bir noktamız var. 4 noktaya tamamlamamız için 94 diyoruz. Yine 9'u yazdık. 1 noktalı 4 nokta olan bir de 6 var, 96. O zaman üzerinde 5 nokta olan kaç sayımız var? Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. O zaman 5 noktalı olan kart sayımız kaç tane? İstenen durum sayısı 17. Toplam durum sayısı da 90 oluyor. 17 bölü 90 cevabımız da C seçeneği olur.
Evet, yeni sorumuz da şu şekilde. Renkleri dışında özdeş olan toplardan 4'ü kırmızı, geriye kalanı beyazdır. Bu topların tamamı aşağıdaki gibi boş ABC torbalarına dağıtılıyor. Bu torbaların her birinde rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılıkları birbirine eşitmiş. Buna göre başlangıçta beyaz top sayısı hangisi olamaz diyor. Şimdi elimizde 4 tane kırmızı var. Gerisi de beyaz olan toplarımız var. Biz bunları ne yapacağız? Dağıtacağız. Şimdi nasıl bir dağılım olabilir? Mesela şuraya bir kırmızı atarız. Buraya da bir kırmızı atarız. Geriye iki tane kırmızı kalıyor. İki tane kırmızı buraya atabiliriz. Ya da şöyle yapabiliriz. Bir kırmızı burada, iki kırmızı burada, bir kırmızı buraya gelebilir. Ya da tam tersi iki kırmızı, bir kırmızı, buraya da bir kırmızı geliyor. Başka şekilde bunları dağıtamayız. Çünkü her torbaya mutlaka bir kırmızı atmamız lazım. Bir ya da iki tane. Peki bundan sonra ne demişti? Geriye kalanlar da beyaz ama kaç tane beyaz olduğunu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Her bir torbada çekilen bir topun kırmızı olma olasılıkları birbirine eşittir. Peki nasıl bir dağılım olması gerekiyor? Onu da şöyle yapacağız. Örneğin bakın o zaman bunlar bu şekilde olduktan sonra mesela birinci sıraya göre düşünürsem. Bak şu birinci sıramız olsun. Şimdi bir tane kırmızı var. O zaman ben diyeceğim ki bir tane de beyaz olmuş olsa birinci torbada kırmızı olma olasılığı ne olacaktır? 1 bölü kırmızı bir tane, toplam top sayımız 1 bölü 2. Şimdi yine aynı şekilde bir tane kırmızı varsa burada da bir tane beyaz olmuş olsa yine kırmızı sayısı 1, toplam top sayısı 1 bölü 2. Bakın birbirine eşit çıkıyor. Peki burada iki tane kırmızı var. O zaman ben buna iki tane beyaz da eklemiş olsaydım kırmızı sayımız ne olacak? 2. Toplam top sayımız da 4. Bunları sadeleştirirsek ne oluyor? Bak yine 1 bölü 2. O zaman aynı şekilde bu mantığı aşağıda da yaparsak, yani ikinci sıra içinde aynı şeyi yazarsam bakın ne çıkacaktır? Bir kırmızı bir beyaz olsa eşit oluyor. 2 kırmızı 2 beyaz, bir kırmızı bir beyaz. Yine aynı şekilde olasılıklar eşit olacak. Ya da 2 kırmızı 2 beyaz olabilir. Bir kırmızı bir beyaz, bir kırmızı bir beyaz. Şimdi baktığımız zaman sonuç olarak beyazların sayısı bakın 1, 2, 2 de burada kaç yaptı? 4 tane beyaz oldu. Alt sıra için de yine 4 tane beyaz. Sonuçta her durum için de sonuç olarak elimizde ne olacaktır? 4 tane beyaz. Yani 4 tane beyaz ne demektir? Yani buradaki beyazların sayısı neye olması lazım? 4'ün katı olması gerekiyor. O zaman demek beyazların sayısı 4'ün katıdır. Hangisi 4'ün katı olamaz? Çünkü hangisi olamaz diyor. 80 4'ün katı, 88 4'ün katı, 92 4'ün katı ama 82 4'ün katı olmadığı için beyaz top sayısı 82 olamaz diyoruz.
Evet, yeni sorumuz da şöyle. İçinde kırmızı veya sarı renkli 5 topun bulunduğu birinci torba. Şimdi birinci torbada 5 tane topumuz var. Bu toplar nasılmış renkleri? Kırmızı ve sarı olacakmış. Şimdi arkadaşlar birinci torbada kırmızı ve sarı renkli toplarımız var. Peki birinci torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı daha fazla. Şimdi kırmızı olma olasılığı daha fazlaysa o zaman kırmızıların sayısı daha fazla olacak. O zaman mesela bir sarı olsa 4 tane kırmızı olması lazım. Çünkü toplamda 5 tane olacak. Kırmızı olma olasılığı fazlaysa kırmızılar sayısı fazla olacak. Ya da 3 kırmızıya 2 sarı şeklinde olabilir. Çünkü nedir burada? Toplamda 5 sarı, 3 kırmızı, 2 sarı oluyor. Bundan sonra bir dizilim olamaz. Bu iki tane durumumuz var. Şimdi ikinci torbada da 7 tane topumuz var burada. Bu toplar renkleri neymiş? Mavi ve sarıymış. Bakın şuraya mavi yazalım. Şuraya da sarı yazalım. Ondan sonra ikinci torbadan çekilen bir topun sarı olma olasılığı daha az. O zaman sarı olma olasılığı az ise mavi olma olasılığı daha fazla olacak. O zaman 6 tane mavi varsa bir tane sarı olabilir. Ya da 5 tane mavi varsa 2 tanesi sarı olabilir. Ya da arkadaşlar 4 tanesi mavi ise 3 tanesi sarı olabilir. Bakın mavilerin sayısı her zaman fazla olması gerekiyor. Çünkü sarı olma olasılığı azsa mavi olma olasılığı daha fazladır. Sonra birinci ve ikinci torbayı topların tamamı boş bir kutuya atılıp karıştırılıyor. O zaman buradan buraya toplamda kaç top gelecek? 5 tane birinci torbadan, 7 tane de ikinci torbadan. O zaman burada toplamda 12 tane topumuz var. O zaman istenen tüm durum sayımız kaç tane? Tüm durum sayımız 12 tane diyoruz. Peki bizden ne istiyor? Topların tamamı renklerin dışında özdeş olduğuna göre bu kutudan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı en fazla. Şimdi sarı olmasını en fazla istiyorsak o zaman birinci ve ikinci torbadan sarı olmasını, yani bu kutuya gelecek olan sarıların sayısı fazla olacak. Şimdi birinci durumda bir sarı, 4 kırmızı. İkinci durumda 2 sarı, 3 kırmızı. O zaman biz ikinci durumu kullanmamız lazım. Bunu almıyoruz. O zaman birinci torbadan buraya 2 tane sarı geldi ve 3 tane de kırmızı gelmesi lazım. Peki bunu yazdık. Peki ikinci torbadan bakıyoruz. Sarıların en fazla olduğu yer burası. O zaman bunları eliyoruz. Demek ikinci torbadan buraya ne gelmesi lazım? 4 tane mavi gelmesi lazım ve 3 tane de sarı top gelmesi lazım. O zaman şu kutuda artık sarıların sayısı kaç tane? 2 tane buradan, 3 tane de burada var. Toplamda 5 tane sarımız oldu en fazla. O zaman sarı olma olasılığı bu kutuda kaç olacakmış? 5 bölü 12, cevabımız da C seçeneği olur.
Evet, 6. sorumuza geldik. Şimdi kare köklü sorusuna benzeyen bir olasılık sorusu. Öncelikle soruyu okumadan bu sayıları kök dışına çıkaralım. 12 ne demektir? 4 kere 3'ten bu 2 kök 3 şeklinde kök dışına çıkarabiliriz. 20 de 4 kere 5'ten 2 kök 5 şeklinde kök dışına çıkarıyoruz. 9 da zaten tam kare sayı olduğu için bu dışarıya 3 diye çıkıyor. 27 3 kere 9'dan 3 kök 3 diye kök dışına çıkardık. Bu zaten kök 3. 20, bu kök 2 zaten çıkmıyor. 28'i de 4 kere 7'den 2 kök 7 diye kök dışına çıkardık. Şimdi tablo 1'de verilen ifadelerin her biri, bakın dikkat edelim. Tablo 1'de verilen ifadelerin her biri tablo 2'de verilen ifadelerin her biriyle birer kez çarpılıyor. O halde burada toplam durum sayısı nasıl bulacağız? Tüm durum sayısını şu şekilde kaç tane durum çıkmış oluyor? Arkadaşlar birinci tablodaki her bir sayı ikinci durumda her bir sayıyla çarpılıyorsa o zaman 4 çarpı 4'ten toplam durum sayımız 16 tane olacaktır. Örneğin ispatlayalım bunu. Şöyle bir çizelim. Yan tarafta da 4 tane çizdik. Bakın sırasıyla şunla şunu çarptım bir durum. Şunla şunu çarptım 2 durum. Şunla şunu çarptım 3 durum. Ve en alttakiyle çarptı kaç durum oldu? 4 tane. Aynı şeyi bakın aynı şeyi bu defa yandaki kutu içinde yaparsak şunla şunu çarptı 1, şura 2, şura 3 ve şura 4. 4 durum da bunun için geliyor. O halde 4 durum da diğer kutulardan gelirse toplam durum sayımız bu şekilde 16 tane olduğunu söyleyebiliriz. Ondan sonra bu şekilde elde edilen sayılarda her biri bir karta sayı gelecek şekilde özdeş kartları yazıları boş bir torbaya atılıyormuş. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının doğal sayı olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar burada kullandığı doğal sayı olma olasılığı ne demektir? Şimdi doğal sayı dediğimiz şey nedir köklü sayılarda? Yani bu ifade kök içinde ifadenin ne olması lazım? Tam kare olması lazım ki bu kök dışına çıksın ve çıkacak olan sayı da artık biz buna ne diyeceğiz? Doğal sayıdır dememiz gerekir. Ve doğal sayı olma olasılığı 1 bölü 8 olması için A yerine hangisi yazılmalıdır? Şimdi arkadaşlar bizim zaten toplamda 16 tane durumumuz var. Şimdi burada doğal sayı olanların sayısı, doğal sayı olanların sayısı bilmiyoruz ve biz bunu oranlamışız, 1 bölü 8 olmuş. O zaman demek ki bu kutuda, bu torbada kaç tane doğal sayı olması lazım? 2 tane doğal sayı elimizde olacak. Bunlar çarpımından 2 tane doğal sayı elde edeceğiz. O zaman başlayalım. Bakın sırasıyla 2 kök 3 ile 3 kök 3 çarptığımda bakın 2 kök 3 çarpı 3 kök 3 dediğimde 2 kere 3 6, 3 kere 3 9. 9 da dışarıya 3 diye çıktı. 3 kere 6 18. 18 bir tane doğal sayı. İlkini bulduk. Yine 2 kök 3 ile kök 3'ü çarpıyoruz. 2 kök 3 çarpı kök 3 dediğimizde o da 2 kök 9 yapıyor. 9 da dışarıya 3 diye çıktı. 6. Bu da bir doğal sayı. Şu an 2 tane zaten buldum. İstediğimizi zaten bulduk. O zaman bundan sonra çarpacaklarımızın ne olmaması lazım? Doğal sayı olmaması gerekir ki 1 bölü 8'i elde edelim. Şimdi sırasıyla devam edersek zaten 2 kök 3 ile 2 çarptığımız zaman 2 kök 6 yapıyor. Zaten 6 dışarıya çıkmaz. Doğal sayı olmaz. 2 kök 3 ile 2 kök 7 çarptığımızda 4 kök 21 yapıyor. O da doğal sayı olmuyor. Tam kök dışına tam çıkmıyor. Aynı şekilde kök 5 ile çarpınca bakın 5 ile 3 çarpı 15 dışarıya çıkmaz. 5 ile 3 çarpı 15 çıkmaz. 5 kere 2 10 yapıyor, çıkmıyor. 5 kere 7 35, bu da çıkmıyor. Şimdi 3'e geldiğimizde 3 zaten bir kök dışında olan bir sayı. Kök dışında olan bir sayı. Buradaki sayılara çarptığımız zaman hiçbir tanesi kök dışına zaten çıkarmıyor. Şimdi geldik olayın kahramanına, A sayısına geldiğimizde. O zaman ben A'ya öyle bir sayı yazmalıyım ki buradaki sayılardan hiçbir tanesini doğal sayı yapmaması lazım. Yani tam kare yapıp kök dışına çıkarmamız gerekiyor. Şimdi kök 2 yazarsam bakın kök 2 yazdığım zaman buraya kök 2 ile bunu çarptığımız zaman kök 4 yapar ve kök dışına 2 diye çıkar ve doğal sayı olmuş olur. O zaman kök 2'yi alamayız. Kök 3 yaptığım zaman bakın kök 3 ile buradakileri çarpınca bunlar da kök dışına çıkıyor, doğal sayı oluyor. Bunu da alamayız. Şimdi kök 7'yi almış olsaydım bakın kök 7'yi alsam kök 7 ile şuradaki sayıyı çarpıyorum. 7 kere 49 yapıyor. Bu da doğal sayı yapıyor. Bunu da almıyorum. O zaman buraya ben kök 5 yazarsam A yerine kök 5 ile buradaki sağ taraftaki tablo 2'deki hangi sayıyı çarparsam çarpayım onu kök dışına çıkarmaz ve doğal sayı oluşmaz ve bundan dolayı cevabımız da C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. 21.000 metrekarelik bir arsa ortaklar arasında paylaştırılacaktır. Paylaşım için arsanın tamamı 250 metrekare, 500 metrekare ve 1000 metrekarelik bölümlere ayrılıyor. Toplam bölüm sayısı ortakların sayısına eşittir. Yani bizim arsamız var 21 bin metrekare. Şöyle bölümlere ayırıyoruz. Buradaki birinci bölüm sayısı ne olsun? 250 metrekare. Biraz daha büyük olan bölümümüz de burası da 500 metrekare. Son bölümümüz de arkadaşlar daha büyük olan bir arsa parçası. Buna da ne diyoruz? Buna da 1000 metrekarelik bir bölümlere ayırdık. Şimdi burada dediği şeye dikkat ederseniz toplam bölüm sayısı ortakların sayısına eşittir. Örneğin diyelim ki buradan 3 tane parça çıkmışsa o zaman bunu alacak kişi sayısı da 3 tane. O şekilde düşüneceğiz. Her bir bölüm numaralandırılıyor.
Şimdi her bir bölüm numaralandırılıyor ve bu numaralar özdeş kartlar üzerine yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Arsanın ortakları arasında çekilecek kura ile bu bölümlerin sahipleri belirlenecektir. Şimdi bu kurada torbadan çekilecek ilk kartın üzerinde yazılan numaranın alanı 250, 500 ve 1000 metrekare olan bölümlerden birine ait olma olasılıkları birbirine eşit olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar eğer bunların olasılıklarını birbirine eşit çıkıyorsa, bunların olasılığı birbirine eşit olabilmesi için buradakilerin sayısı birbirine eşit olacak. Yani burada 250, 500 ve 1000'in toplam sayısı birbirine eşit olacak. Yani eş olasılık diyoruz bunlara. O zaman toplam olasılık sayımız, o zaman şöyle yapacağız. Ben 21.000 metrekareyi, şimdi arkadaşlar bunların sayısı birbirine eşit olması lazım ki olasılıklar birbirine eşit olsun. O zaman her birinden eşit sayıda olacaksa bunlar toplayalım. Bunların toplamı ne yapıyor? 1750 metrekare yaptı bunlar toplamı. O zaman 1750 metrekare böldüğümüzde her birinden kaç tane oluyor? Her birinden 12 tane var bunda. O zaman her birinde 12 tane var. Yani her bölümden elimizde kaç tane varmış? 12 tane olacak ki biz bunları her birini numaralandırıp ne yapacağız? Bir torbaya attığımızda çekilecek ilk kartın üzerinde yazan sayının 250 metrekareye, 500 metrekare ve 1000 metrekareye ait olma olasılığı eşit olması için sayıların hepsinin eşit olması gerekiyor. Bu arsanın kaç ortağı var? Peki her birinde 12 tane var dedik. Peki yukarıda bir şey daha yazmıştı bakın. Toplam bölüm sayısı ortakların sayısına eşittir. O zaman toplam ortak sayısı her birinde 12 tane de ortak vardır. O zaman 3 tane 12'yi topladığımızda toplamda 36 tane ortağı vardır. Cevabımız da B seçeneği olur. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.